Merhabalar, diş hekimi Zeynep Giray. Dişlerinizde çürükler var ve bunlarla ilgili tedavi yaptırmak istiyorsunuz. Tedavi seçenekleriniz nelerdir? Bugün size bunlardan bahsetmek istiyorum. Daha önce diş dolgusu yaptıranlar bilirler. Diş hekimine gidiyorsunuz, ilgili diş uyuşturuluyor, çürük temizleniyor ve beyaz kompozit dolgu dişinize yapılıyor. Bu son derece basit, ekonomik bir tedavi. Bazı durumlarda bu kompozit dolgu yetersiz gelebiliyor. İşte o zaman biz porselen dolgular yapmayı tercih ediyoruz. Porselen dolgu yapılırken hastamızın ağzından bir ölçü alınıyor. Ancak yeni gelişen teknolojiler sayesinde hastamızın ağzına bir kaşık, bir ölçü maddesi girmiyor. Dijital olarak dişin eksik parçası ne kadarsa onun ölçüsünü alıp bilgisayara aktarabiliyoruz. Özel programlar sayesinde bu beyaz dolgu tasarlanıyor. Yine özel bir teknikle dişinizin içine yapıştırılıyor. Peki normal diş dolgusunun porselen dolgusuna göre farkları nedir? Uzun süre kompozitten yapılmış bir dolgu kullanırsanız komşu dişle kendi dolgulu dişinizin arasında bir süre sonra o kontağın azaldığını hissedersiniz. Kırıklar meydana gelebilir. O zaman yediğiniz her şeyin aralarına girdiğini hissedersiniz ki bunu yaşayanlar bilirler. Ağrılar meydana gelebiliyor bu gibi durumlarda. Aynı zamanda dolguların altından dişler çürüyebiliyor. Çünkü kompozit dolguların belirli bir ömrü var, dayanıklılığı var. Bir süre kadar o size hizmet edebiliyor. Çoğu zaman karşılaşıyoruz. Çürüğü, dolguyu değiştirirken dişin altından yeni çürüklerin oluştuğunu görebiliyoruz. Porselen dolgu normal diş dolgusuna göre yapısı değişmiyor. Kontak bozulmuyor, aralara gıdalar sıkışmıyor. Bu dolgular lityum disilikat içerir. Diş milin içindeki kristal yapıyla çok benzer. Dolayısıyla son derece estetik diş dolguları yapılabiliyor. Bu estetik avantajı bir tedavimizde daha sağlıyoruz. Diş estetiği yaptırmak isteyenler ön dişlerine lityum disilikat içeren laminalarla bunu son derece kolay elde edebiliyoruz. Yani diş estetiğini de incecik yaprak porselenlerle dişin ön yüzeyini yapıştırarak elde edilebiliyor. Bunu nasıl yapıyoruz? Dişin üzerinden çok hafif bir pürüzlendirme yapılıyor. İncecik bir yaprak porselen yine özel tekniklerle dişin üzerine yapıştırılıyor. Bu porselenler son derece ince, uçlara doğru şeffaflaşabiliyor. Dişinizin üzerinde girinti çıkıntılar vardır. İşte laminalarla yine dişin üzerinde doğal diş görüntüsünü yakalayacak şekilde girinti ve çıkıntılar oluşturulabiliyor. Hastalarımız soruyor, laminanın altından diş çürür mü veyahut o incecik yaprak porselen kırılabilir mi? Bunu şöyle açıklıyorum. İki cam levha düşünün. Bir damla su damlası koyduğunuz zaman bu ikisi, iki yüzeyi birbirinden artık ayırmak imkansız hale geliyor. İşte laminanın dişe yapışan iç yüzeyiyle dişin laminaya yapışan o dış yüzeyin uyumu son derece iyi bir şekilde hazırlandığı zaman adaptasyon son derece yüksek olur.
Laminanın altından diş çürümez. O incecik porselen lamina da yüksek bir fiziksel dayanıma sahip olarak kırılmaz. Günümüz teknolojisiyle hazırlanan lityum disilikat kristalleri içeren porselenlerle dolgu yapıldığı zaman çok daha uzun ömürlü olur. Kontaklar çok daha sıkı olur, araya gıda girmez, dolgunun altından diş çürümez. Aynı şekilde bu kristal malzemeyle hazırlanmış laminalar sayesinde diş estetiğiniz mükemmel olur. Dişleriniz hemen hemen hiç zarar görmeden, hasar görmeden istediğiniz bir gülüş tasarımına sahip olabilirsiniz.